Sizlerle birlikte Pac-Man'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Birincisinde olmamıştı. Bari ikincisinde yapalım. Sonuna kadar gelemeyeceğiz. Bu video sizlerden 5 like gelirse sevinirim. Abone de olursanız sevinirim. Hadi başlayalım. Lan. Ne? Çocuk beni öldürecek. Lan nasıl iki kişi birden çıktı manyaklar. Ben bir tane daha denedim de olmadı. Bu ikinci denemem oluyor video çekmek için bu bölümü. Enes durmadı bu sefer de.
Abi bak.
Bak yine durmayacak.
Abi bak çıktı.
Evet Enes, evet.
Tak tak.
Enes bak ben şu an yapamam. Ver yapayım ben.
Bu tersine.
Ver yapmasam rüyama girecek ya. Tamam. Lan yemek istemiyorum bunları. Güzel. Bir tane daha alalım. Bence şu ikinci. Hayır. Lan. Yok. Olmadı. Burada bir tane yem var, gıcıklığını almıyor. Ona bir yemi almaya <laughs> gidiyorum. Al. Sen bir tane yem için kendimi öldüreceğim. Ananı. Nereden nereye yiyorsun manyak? Bir dakika, tamam, hemen bir daha girelim. Oyna. Başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kapalı değil mi? Açacağım onu. Yorumlar kapalı. <laughs> Yorumlar kapalı lan. Lan manyak. Mal. Yemin ederim ben malım. Dur ben malım. Hay ağzına, hay ağzına. <gasps> Orada ne yaptım ben lan? Kaçtım sandım. Ama yine de öldüm. Unutuldum ama ölmedim. Yan yana inmedim. Bilmedim. Bim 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 bim. Ben bunların aha bir tane bir tane bir tane. Help me, help me. Çık. Bence bu bitecek. İkinizi de yemek zorundayım. Keşke olmasa. Sen de gel. Heh. Şimdi iyi. Ana olmadı. Benim aklımda başka bir şey var. Hayır. Oğlum, oğlum, hayır. Hayır. Lan hayır. Kaçarsan.
Oha! Oha! Vallahi yargı moddayım şu an. Ya hayır ya. Of. Aha. Son bir akma. Mal. Bitti. Bu el bitti. Bu kadar. Bu kadar easy. Easy bro. Easy brother. Lan yukarı. Lan yukarı olmuyor. Manyak. Hızlandılar lan. Biraz da akıllandılar. Oy bayağı hızlandılar lan. Ha, game over mı oldum? Aha. <laughs> Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Devam edelim. YouTube'da gittikçe gelişiyorum ve hala küçücük var. 7 kişi. Ben bak görüyorum, bir tane videoyu en fazla izlenen video 30 kişi izlemiş. 7 like gelmiş. Yani yok böyle bir şey. 30 kişiden 7 like. 30 kişinin içerisinde bir kişi abone bile olmamış. Yok haberin ama. Yani çok kötü. Şu an izleyenlerden %1 abone oluyor. %1. O kadar az ki. Hadi devam edelim. Çok boş yaptık. Bu arada bunlar mal. Tam birinci bölümde biraz noob olabilirim de. Bu bölümde hiç noob değilim. Güzel. Çünkü o birinci. Oo. Hadi. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi 5 like mi istemiştim lan ben? İlk videoma herhalde ben 3 like istemiş diyebiliyorum. Devam edelim. Birinci bölümün sesi gelmemiş videoya. İkincisini zaten çekecektim. Sesten dolayı değil. Allah. Allah. Üçüncü bölüm geliyor. Bekle bizi. Geliyorum. Anan. Bay bay. İkinci bölüm yine.
Oo, bayağı hızlandılar. Bu sefer 3. bölümdeyiz. Hadi pak. Fıttı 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 huttu huttu. Yorumları açacağım bu videodan sonra. Vallahi TikTok kanalıma da TikTok'ta da beni takip ederseniz sevinirim. Adım Yusuf Eldeş. Yusuf Eldeş şu an 0 takipçi. O yüzden şu an 450 kişi izlemiş bir tane video. Hiç kalp atmamışlar. Kaç dakika oldu? 7 dakika. Videonun sonuna mı gelsek diyorum. Hadi lan, o zaman da bir bravo atalım. 8 dakika olması için. Hadi. Berat Ali gibi. <laughs> Berat Ali Yılmaz. Ya doğru ya, Brawl'a girmiyor değil mi? Şu an internet yok. İnternet yok ama YouTube çekiyor. Neyse, videonun sonuna mı gelsek? Hadi buradan da bir şey oynayalım. Bu videonun bunu da çekebilirim. Bunun videosunu. Sesi açayım. Bak. Bak şimdi şu. Lan tek bu değil. Böyle. Bunun özetini geçiyorum. Çekeceğim ben bunu. Tek Brawl Stars'la Kafa Topu değil, başka oyunlar da çekeceğim. Şöyle bir şey daha alalım. Yeter. Yeter. Şunu halledelim 2 dakika. Hı. Tamam. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu video sizlerden dediğim gibi 5 like gelirse sevinirim. Abone olursunuz sevinirim. Yorum yazamazsınız. Bildirimleri açarsanız yorum yerine her video attığımda neydi? Bildirim alabilirsiniz. Zil sesi gelebilir. Hadi bay bay.